Rusya bittin sen.
Neden? Tamam yeter.
Adam ol neyse devam ki. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan bana katılın.
Tamam Karabistan.
Yunanistan Turkey saldırmak mı?
Olur Bulgaristan.
Bunlar da akıllansa. Neyse toprak alim. İyi bağımsız yapayım. Acil büyümem lazım. Romanya bana bağlan.
Hair.
Yugoslavya bana bağlan.
U.
Ukrayna Belarus'u bölek. Azerbaycan Ermenistan'ı bölek mi? Evet. Devamı ikide.